Dilimde sabah keyfiyle yeni bir ümit türküsü Kar yağmış dağlara bozulmamış ütüsü Rahvanatlar gibi ırgalanan gökyüzü Gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana Kıhlamırlar çiçek açtığı zaman Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden Dağlar çivilendikleri yerde çürümeden Bebekler hayta hayta yürümeden Geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Hamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde Hangi ses yürekten çağırır beni sana Geleceğim diyorum takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi Sen bir zümrüdan kaydın elin tüylerime değdi Sevda duvarımı açtım sendeki bu tılsım neydi? Başka gezegende de olsan dönüşüm hep sana Kesin bir gün belirtmem ne olur takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Eski dikişleri sökülür de kanama başlarsa yeniden yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. 12 ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihtamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır yağmur arsız Ey benim alfabemdeki kadim elif Ne güzellik ne de tat var baharsız Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana Geleceğim diyorum biraz mühlet tanı bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan Kimseye vuramam ben sana vuramadan Kavrime sadığım, sadığım sana Takvim sorup hudut çizdirme bana Ben sana çiçeklerle gireceğim Ihlamurlar çiçek açtığı zaman